Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Yaz döneminde dünyaca ünlü yıldız Osimhen'i kadroya katarak çok daha güçlü bir takım olan Galatasaray bir başka yıldız transferi daha yapmak istiyor. Transferde yaz döneminde Osimhen, Gabriel Sara gibi takıma olumlu yansıyan hamleler yapan Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Sarı Kırmızılar'da Mertens'in sezon sonu emekli olması ve kanat bölgesinde eksiklik sonrası Galatasaray yönetimi çalışmalara başladı. Sabahtaki habere göre Aslan'da yaz transfer döneminde de gündeme gelen Jhon Arias ısrarı devam ederken Paulo Dybala'nın da gündemde olduğu iddia edildi. Mertens'in sene sonunda bitecek mukavelesini düşünen Galatasaray, Arjantinli yıldız Dybala ile ilgileniyor. Şartların oluşması halinde otuz bir yaşındaki tangocu için adımlar atılacak. Bilindiği gibi Arjantinli yıldızın adı son dönemde Fenerbahçe ile gündeme gelmişti. Dybala'nın sene sonunda mukavelesi bitiyor ve cazip bir teklif gelmesi halinde yeni takıma imza atabilir. Öte yandan yaz transfer döneminde Okan Buruk'un ve Galatasaray yönetiminin çok istediği Jhon Arias da gündemden düşmedi. Yaz transfer döneminde kulübünün inadını kıramayan Galatasaray bu transfer için de ısrarını sürdürüyor. Arjantinli yıldız Dybala bu sezon on iki maçta iki gol kaydederken Arias on dört gol sekiz asistle oynadı. Bu sezon teknik direktör öğütücüsü olarak anılan Roma yeni bir krizle karşı karşıya. Takımın yıldız ismi Dybala'nın takımdan ayrılacağı düşünülüyor. İtalya Serie A'da büyüklüğüne yakışmayan bir konumda bulunan Roma krizlerle boğuşuyor. De Rossi ve Ivan Juric ile yolların ayrılmasının ardından bu sezonki üçüncü teknik direktörünü arayan ve Ranieri ile görüşmeleri sürdüren Roma'da futbolcuların da gidişattan memnun olmadığı öğrenildi. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre takımın yıldız isimlerinden Dybala Roma'dan ayrılık kararı aldı. Kulübün kötü performansı ve aldığı sürelerden şikayetçi olan yıldız futbolcunun Ocak'ta ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Suudi Arabistan kulüplerinin transferdeki gözdesi haline gelen Dybala için Süper Lig'in iki devi Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da harekete geçebileceği iddia edildi. Osimhen'in bonservisi için tüm imkanları seferber eden Sarı Kırmızılı yönetimin Mertens'in yerine Dybala'yı düşündüğü ifade ediliyor. Galatasaray'ın Dybala'nın son dönemdeki düşük form grafiğini Türkiye'de yeniden yükseltebileceğini ve kadroda önemli bir rol oynayacağını düşündüğü belirtildi. Öte yandan transferde öne çıkan bir diğer takım Fenerbahçe'nin elindeki en büyük koz hiç şüphesiz Mourinho. Roma'da birlikte çalıştığı yıldız futbolcusunu yeniden kadroda görmek isteyen Portekizli hoca yönetime rapor sundu. Arjantinli futbolcunun da Roma döneminden itibaren büyük bir sevgi ve saygı beslediği Mourinho ile birlikte çalışmak isteyebileceği iddia edildi.